Evet, yine bol
Fatih senin memleket nereydi aslında?
Malatya kanka aslında.
hileli bir PUBG Lite'de Sanhok bölümünde sizlerle birlikteyiz.
Malatya'da iyi memleket ha. Güzel kızlar oluyor.
Diyorsun.
Tabii.
Ben hiç denk gelmedim ya.
Yo lan Malatya iyi memleket.
Bilmiyorum, ben de denk geldim.
Sen şu şeyden dolayı mı diyorsun?
Bakma sen Malatya.
Zeynep'ten dolayı mı diyorsun?
Zeynep Malatyalı değil ki.
Ha şey mi Malatyalıydı çocuk?
Aynen.
Ama cidden Malatyalı kıza denk geldim de güzelini görmedim ya.
Silah yok.
Bu evde var, gel. Tepeye adam indi, geliyor bana doğru.
Vurdun mu adamı?
Evet evet. Geçelim hızlıca sağa doğru, o ölür ya. Geliyor adam önümüzde.
Aynen. Burada ses. Yıktım burada birini.
Ben bundan bahsettim lan. Dördüncü evin üstü dolu.
Burada burada burada.
O ilk düşürdüğümün de kili gelmedi ha.
Abi onu çaldılar.
İki kişi dördüncü evin orada.
Abi arkamızda da adam var.
Aşağı atladı. Bizim oradan gelecekler.
Vurdu iki tane SLR yedi.
Abi senin orada da adam var.
Tamam, şuraya bomba atacağım ya.
Arkana dikkat et.
Sait geldim oynayak istiyorsun bana.
Bunlar oynayalım ya.
Gel. Kenarda kal.
Çıktı köşeden.
O ne lan çok yedi ölmedi.
Şimdi düştü.
Bir kişi daha var orada. Tamam. Helal. Öldü.
Evet.
Abi benim o ilk düşürdüğümün kilini mi çaldılar lan?
İki tane alev gizleyici attım buraya.
Dördün taşında 3 seviye kask.
Geldim. Gerçi onu birisi alsın. Ben de burada buldum ya. Hadi toplanın yavaştan da gidelim ya. Ses geldi ya şu aşağı evlerden. Buradan da sağa doğru geçelim.
Evet. Görüntü. Yolda. Uf. Uf. Alev. Tepeyle çatışıyordu. Tepedeki evlerle.
Gelin o zaman geri dönün ya şu aşağı evlere.
Ama Çeto'nun vurduğu direkt ölmedi.
Aynen.
Ama sanki hiç arkadaşı yokmuş gibi açıkta bekledi. Ölmeyi bekledi yani.
Şöyle bırakıyorum. Oo.
Of of of. Karşımızda karşı.
Beyler düştüm ben, düştüm. Daha niye geçiyorsunuz? Geri çekil Fatih, geri çekil.
Abi birini aldım, öbürü beni aldı.
Tam duralım dedim. Gittik. Onlardan biri de nak.
Ne oldu lan?
Sis var. Bomba.
Bitirmeniz lazım. Adam bombayı tutturamıyor.
Beni kaldır kaldır kaldır. Bak bak. Ya ne yapıyor?
Fatih çok iyi geldi de.
Sait abi.
Of. Kafamıza attı lan Çeto.
Benim düşürdüğümün leşi geldi.
Aşağıda bombalar vardı. Abi üstteyken hiç mi kesmedik ya?
Abi bu oynayamıyor. Fatih
Ben bittim herhalde ya.
sağa geçsene Fatih. Sağ kutulara. Bir ileri ya.
Yapma be.
Görünmüyor ki adam.
Sol aşağıda ya.
Heh, tamam bekle. Bak bak bak, görmüyor musun Fatih? Bir tane, bir tane daha, bir tane daha.
7 kat.
Tamam.
O kördü. Şunu da vuruyorum. Düşmedi.
Ne oldu ya bunlar?
Oyna Fatih, oyna Fatih. Lan MK kimdeyse bittiniz oğlum.
Ezik bunlar ya.
Bunda değilmiş.
Bombayı öldük ya.
Çeto kafama geldi lan bomba.
Hele.
Gördün mü?
Ya bombayı bırak, ben arabayla şurada duralım dedim. Arabayı durdurmadan MK ile kafaya çalıştırdık.
Benim düşürdüğüm de suya düştü herhalde. Leşi geldi ya da bombadan etkilendi.
Sait abi gel.
Yani öyle bir salaktı.
İpneler arabayı buraya saklamışlar.
Geliyorum.
Alanı da biraz ebesinin nikahına verdi yalnız. Arabayı alın gidin.
Fatih arabayı çalıştır. Bekle geleyim de bir can basacağım.
Lan çete olan bize oldu ya.
Daha iyi de gidiyorduk ya.
Bu hikayede yanan biz olduk çete o.
Sorma.
Ben seni kaldırdım, direkt Sait abiye geçtim aslında da.
Lan kafama bomba attı ya. Tam kafama çarptı var ya. Kaskıma çarptı.
Fatih. Atla.
Bu tepelerden geliyordu çatışma.
Girmişler buraya. Fatih içeceğini iç, canını fulle. Görüntü. Bir tane headshot yedi, bir tane de normal yedi. Bak şu evler var ya iki tane Fatih. Güzel alandayız da yanımıza kimse gelmemesi lazım.
Evin içinde.
Buradan görüntü vermiyor ya. Alandan geliyorlar galiba. Göremedim hala. Son 6.
Görüntü yok abi.
Tamam, alanda oynarız.
Alanı öldü ya.
O evler alanda değil.
Çıktı abi. Açıkta.
Göremedim.
Sait abi.
Nereden? Ha solda.
Ağaçta mı?
İki tane hit de düşmedi. Alan gelecek, darla onu.
Elemanın kaçtı.
O eve girecek ya. Şu bir aşağı iki şeye doğru gidelim.
Beyler ben yemek yiyip geliyorum.
Orada daha varlar Fatih, sollu gel. Evin oradan gel.
Fatih'ten bas.
Yapma be.
Oha, yan taraftan sıktı abi ya.
O kaçırdığımız adam.
Öbür adam ama bayağı yedi. Gelme. Gelme abi, gelme. Öbür adam sana doğru geliyor. Bayağı yedi ama.
Aşağıdan mı?
Aynen.
Oğlum arka ya.
Sıkıyor bak sana.
Fatih Sait'e doğru gidiyorum. Tamam mı?
Yapma la. Oğlum bu ne?
Çıkma çıkma. Çıkma.
La Fatih arkamızda desene iki kişi ya.
Abi herkes
Abi.
Helal.
Ben kaçar.
evin içinde var.
Evin içinde abi.
Gördüm gördüm onu. Ama arkadan bastılar onlara.
Son bir kaldı.
İki kişi lan.
Biri Fatih lan.
Biri benim abi.
Aa, bu tek o zaman can basıyor.
Evin içinde.
Al sana.
Helal.
Güzel.
Uzun süre sonra güzel bir win. 9 kill var.
Sıfır bende.
Yapma la.
3. 3 de bende.
Bende de hiç yok.
Beyler yemek vakti. Yemek yiyorum ben.
Güzel beyler, tebrikler.